Üzerine düşeni yaparlar. Eğer bir futbolcu, burası Beşiktaş Kulübü, Galatasaray Kulübü, Fenerbahçe Kulübü, böyle yerlere geldiğin zaman hep eskiden diye özel hayatını bir futbolcu transfer ederken önceden özel hayatına çok dikkat ediyordun. İşte bunu çeşitli etkenlerle bir şekilde frenleyebiliyordun. Şimdi profesyonellikte böyle bir şey yok. Özel hayata dikkat edeceksin.
Ya
Aldığınız paraya baktığınız zaman, beklentiye baktığınız zaman
bu cendereden çıkmamız lazım. Biraz önce Batshuayi konusunu geçtik. Ama işte Beşiktaş konuştuğumuz için Fernandes biliyoruz, Guti biliyoruz. Ya ben kulüpsem ve sana bilmem kaç milyon euro para veriyorsam sana bir sayfada başka bir şey imzalatırım. Senin haklarının dışında bir de kendi haklarımı imzalatırım. Takıl kardeşim.
işte orada profesyonellik gidiyor işte. Orada profesyonellik gidiyor işte.
Hayır takıl ya, gece takıl, beni ilgilendirmiyor ama sabah 10'daki idmana çıkacaksın. Atıyorum 8 kilometre koşacaksın. 50 tane topa kafa vuracaksın, tamam mı? Bunları yap. Kendi görevini yapman gerekeni yaptıktan sonra orada mı geziyorsun, burada mı, beni ilgilendirmez. Kulübün etik değerlerine zarar vermediğin sürece ne yapıyorsan yap. Ama yani bu Beşiktaş konuştuğumuz için bunu örnek veriyorum. Bu ben Galatasaray'dan da isim isim sayarım futbolcu. Fenerbahçe'den de sayarım. Şu an Trabzonspor'dan bir isim üzerinde bu tür bilgiler var. Daha önce çok daha fazlaydı. Onlar başka takımlara transfer oldular. Hala Türkiye'deler. Ama dediğim gibi bu kadar büyük yatırımlar yaparken korumaya almanız gerekiyor. Hem paranızı hem emeğinizi hem de kulübünüzün değerlerini korumaya almanız gerekiyor. Yani ben senin antrenmanına mı ilgileneceğim, maç performansına mı ilgileneceğim?
Özel hayatında.
Yoksa ya çok yorucu şeyler bunlar ya.
Abicim bak şimdi o kadar o kadar o kadar paralar kazanıyorsan, bu kadar profesyonelsen, Şampiyonlar Ligi için buraya geliyorsan, biz Ronaldo'dan bahsederken niye mesela bir Atiba'dan bahsetmeyelim? Atiba'nın geldiği günden beri eş ve çocuklarının resmi dışında özel hayatıyla ilgili en ufak bir şey duyduk mu Serdar? Mümkün değil. Necip'in zaman zaman futbolun eleştirmesi, futbol dışında bir şeyini duyduk mu? Hayır. Yani Beşiktaş'ta böyle oyuncular da var. Atiba'nın kaptanlığı, Atiba'nın abiliği belki bu sezon teknik heyete dahil olur önümüzdeki dönemde. Ben mesela Atiba'ya da orada bir iş düşüyor ama bazı insanlara da böyle bir yaptırım yaptıramazsın. Sözlü olarak takım içindeki en büyük ağabey diyelim yani o mesela Atiba. Yabancı olarak baktığın zaman onlara da iş düşüyor. Ama bazı futbolculara bir şekilde laf söyleyemezsin. Hele bir kağıt üzerinde yaptırım asla yaptıramazsın. Şimdi Pjanic'e, Batshuayi'ye gelirken özel bir sözümü yaptırabilir misin? Gece hayatıyla ilgili. Mümkün değil, yaptıramazsın yani.
Doğru. Almayacaksın ya. Almayacaksın abi. Bu kadar basit ya.
Abi ya biz acayip bir şeyiz ya. Bir Ronaldo'yu getir buraya, 38 yaşına gelmiş, şu ana kadar hiçbir şey yok. Burada da mesela 3 kişi koluna girer, bir bakmışsın ki Ronaldo bambaşka bir hal almış yani. Bizim burası maalesef böyle bir yer yani.
Abi almaz. Josef'e yapabilir misin? Josef de Souza yok mu ya? Sizin takımda değil mi Josef?
Bizim takım da Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta işte ya.
Güzel.
Hadi yaptırsana.
Tüm Türkiye'nin takımı.
Hadi yaptır ya. Josef de Souza'ya bir şey yaptır.
Ne gibi? Dışarıda mı?
He yaptır hadi.
Gir koluna. Diyorsun ya 3 kişi koluna girer yap.
Abi tek tek hepsine yaptıramazsın adam.
Giremezsin.
Bazıları için söylüyor zaten yani.
Onu söylüyorum abi. Problem onlarda, etraftaki insanlarda problem sendedir, bendedir yani. Niyeti bozuk olan adamı yoldan çıkartırsın sen.
Tabii bugünkü eksikler doğrultusunda muhtemel 11'imiz vardı galiba. O muhtemel 11 üzerinde Beşiktaş'ta şu soruyu da yönelteceğim ki biz hem Beşiktaş'ın sakatlıklarında hücum performansını hem de savunma performansını değerlendirdik. Süper Lig'den daha farklı bir savunma istatistiği var Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın. 11 haftada sadece 2 karşılaşmada ilk yarılarda kalesinde gol görmüş Beşiktaş ama Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar ilk 45 dakikalarda kalesini gole kapatamadı. Şu anda muhtemel 11 bu şekilde. Bu 11 üzerinden benim merak ettiğim konu Beşiktaş'ın sol bekinde kim olacak? Sporting Lisbon maçında sol bekte N'Sakala vardı. Galatasaray derbisinde Umut Meraş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Umut Meraş'la
Galatasaray
Evet,
başlamıştı.
derbisinde vardı, evet.
umutlu var.
Porro'yu hatırlayalım ilk maçta. Sağ koridoru, Sporting Lisbon'un sağ koridorunu inanılmaz kullanmıştı. Ve gol yollarındaki en etkili ayağı o olmuştu. N'Sakala çok eleştirildi. Burada o sol kanat mevkisi savunma anlamında Beşiktaş'ın can simidi olacak gibi. Sporting Lisbon'u durdurmanın ana yollarından biri gibi gözüküyor. Sizin düşünceleriniz neler?
Ben hemen Serdar'a atayım topu. Çok kısa. Ben yine Wellington'u bekliyorum. Evet, Rıdvan benim çok beğendiğim bir oyuncu. Gelişimi açık bir oyuncu ama sanki yine N'Sakala
N'Sakala mı?
Neyse.
Hayır, şöyle bir şey. Şimdi Larin'i merkez santraforu koymuşlar. Tamamdır. Kenan yerine acaba şunu yapabilirler mi? Listede olması lazım değil mi? Umut Meraş sol bek, Rıdvan sol açık.
Aslında ona gelecektim. Yani Galatasaray derbisinde Umut'a güveniyorsanız sizi o bölgede daha zorlayacak bir takıma karşı da Umut'ta ısrar etmeniz gerekmez mi diye bir düşünce çıkıyor bende.
Bir o düşünce güzel. Bir de ben şöyle soruyorum.
Bence etmeli.
Şöyle soruyorum ben de. Eğer bu kadroda alternatifi varsa, Serdar'ın söylediği üzerinden gidiyorum. Kenan'ı 11'e yazmak için ne yapmış olabilir Kenan?
işte burada da
Yani Kenan'ın şu maçta 11'de olmak için oyuncu eksiği dışında nasıl bir artısı olmuş? Ne yaptı? İdmanda herkes çalınıp 8 tane gol mü attı yani? Ne yaptı bizim bilmediğimiz? Kenan şu anki performansıyla Beşiktaş'ın ilk 11'inde olmayı hak etmiyor bence.
ama şimdi biz işte bak biraz önce mesela Batshuayi üzerinden eleştiri yapıyoruz. Kenan üzerinden eleştiri yapıyoruz. Hep böyle futbolcuları bireysel olarak eleştiriyoruz. Mesela belki de Kenan bu akşam o beklenen patlamayı yapacak. Bu da olabilir. Kenan, Rıdvan. Şimdi Kenan'la N'Sakala ikisi birden olsa iki tane eleştirilen futbolcu olacak. Belki yine aynı şekilde devam edecek hoca. İki futbolcunun aynı anda eleştirilen oyunculara çıkıp da bu maçı oynayın. Belki oyuncu ekstra bir motivasyon aşılayacak. Ama Kenan konusunda evet beklenti bir ara böyle bir çıkışa geçti, tekrar bir düşüşe geçti. Özellikle Galatasaray maçında. Orada Umut Meraş mı Kenan mı derse bu sefer de Kenan'ın orası yeri diyorsun. Kenan mesela Larin'le yer değiştirebilir. Maç içinde onu da görebiliriz. Zaman zaman Kenan'ı forvette, Larin'i orada da görebiliriz herhalde Serdar yani.
Şu kadroya ekleyebileceğimiz kimler var Serdar?
Yani orada Alex Teixeira, Oğuzhan ikilisi de çok yumuşak bir orta sahayım diye bağırıyor.
N'Sakala var, N'Koudou var. Değil mi?
Evet.
Biz mesela
Güven?
Yok.
Güven yok.
neden mesela biz Oğuzhan'ı eleştirmiyoruz? Şimdi Kenan bu sene geldi. İşte Rıdvan genç oyuncu, N'Sakala var. Oğuzhan ya, Oğuzhan'a baktığın zaman kaçıncı senesi? 10 sene olacak neredeyse.
Oğuzhan'dan önce eleştireceğim
Vallahi saymadım ama çift rakamlara doğru gitmiş olma ihtimali var.
Ya 10 senesi var neredeyse. Şimdi biz Ajax maçında ya var bak hep eleştiri üzerinde diyoruz ya bir futbolcu üzerine takılmayalım.
Oğuzhan'dan önce eleştireceğim başka birisi var ama orada mesela.
Biz diyoruz ki Batshuayi.
Uçamayan adam nerede orada?
Şimdi orada Can Bozdoğan mıydı?
Kadroda yok değil mi?
Ajax maçında Oğuzhan'ı risk etmeyip Can Bozdoğan ondan sonra bir daha göremedik. O futbolcu mesela o maçta iyi oynadı benim bildiğim kadar Ajax maçında.
Evet.
Sonra bir anda kulübede görmeye başladık.
Bu arada az önce N'Koudou'yu da saydık ama N'Koudou yok.
N'Koudou yok mu?
Sakat.
Da
İşte
N'Koudou yok.
götürülmedi.
Maç kadrosunda da yok.
hayır, soruyorum işte.
Aynen.
N'Sakala var. Salih Uçan var herhalde.
Yani yedek kulübesi pek zengin değil, pek geniş değil.
İşte onu anlamaya çalışıyorum.
O yüzden hani sen demin Kenan eleştirisi yaptın ya, şu an Kenan'ın orada olması biraz da kadronun kısıt olmasından kaynaklanıyor.
Tamam. Hayır. Serdar onu söylüyorum yani. Ben de onu anladım zaten. Kenan, hayır Kenan şu kadroda elde adam olmadığı için oynayabilir.
En fazla Gökhan Töre belki bir ihtimal.
Performansı üzerinden konuşuyoruz. Kenan'ın şahsıyla ilgili problem yok.
Tabii.
Şimdi burada kim var? Can var herhalde, değil mi?
Aynen Can var.
Salih Uçan var.
Salih Uçan var.
Orada performans, yine performans, bizim gördüğümüz performans yönünden şu kadroya Can girebilir. Onun dışında hocanın çok da alternatifi yok zaten.
Yani sakatlıklarla beraber yine rotasyon konusunda bir sıkıntısı olacak Sergen Yalçın.
Gezal.
Yani oyuna müdahale açısında da bir sıkıntı da olacak gibi gözüküyor.
Ya işte
Hamle oyuncusu evet. O anlamda da sıkıntısı var.
geçtiğimiz sezon formda oyunculardaki formsuzluk zaten bir de sakatlar üstüne geldiği zaman tamam.
Kim o mesela? Gezal değil mi?
Ben Ghezzal'ı ilk sıraya koyuyorum.
Ya Gezal da bak şunu atlıyor insanlar. Herkes Gezal üzerinden bir şey okumaya çalışıyor. İki tane faktör var burada. Bir, Gezal dediğin adam geçen sezon kariyer rekoru kırdı değil mi?
Tabii 17 asist ligde.
Kariyer rekoru. Rekor dediğin şey boş zamanlarında kırabileceğim bir şey değil.
Ya da 2 yıl üst üste yapılabilecek bir durumda değil kariyer rekoru.
İkincisi Geçen sezon orada oynayan adam Abubakar'dı. Arka direkten bildiren bir Larin vardı. Larin yine arka direkten bildirmeye çalışıyor ama bu sefer orada çok fazla gezinen bir Batshuayi var. Belki Abubakar devam etseydi, biraz önce Serdar'ın söylediği gibi belki biz Ghezzal'ı bu kadar konuşmayacaktık. Yani ben pası atacağım da, ben ortayı yapacağım da sen neredesin? Seni tutturmak da bir şey istiyor. Ha belki bunu yapacağım ama belki bir 10 haftaya daha ihtiyacım var. Tanımak, alışmak anlamında.
Ben buradaki takım içinde yine baktığım zaman en çok eleştiren Ghezzal'ın önümüzdeki günlerde patlama yapacağını bekliyorum. Çünkü Ghezzal'ın, Serdar daha iyi bilir, sözleşmesindeki detay işte o verilen para tık değil. Ghezzal'ın sözleşmesi bonuslarla yapılan bir sözleşme var. Geçen seneki başarıya dayalı. Ghezzal eğer bu performansını devam ettirirse asist yok, gol yok. Aldığı parada ciddi bir şekilde azalma olur. Evet.
Biz şimdi tabii hem Şampiyonlar Ligi'ni oynayan
Yani kendisi için oynayacak yani. Tamam Beşiktaş için ama kendisi için de oynamak zorunda.